Fuar çok güzel geçiyor benim gördüğüm kadarıyla. Fakat katılmayan da bir sürü e, geçen senelere göre baktığımızda firmalar gördüm. Yoklar. Sebepleri sanırım e, ihracatta, ithalattaki altının kotalı olmasıyla alakalı. E, bir sıkıntı doğacağını düşünerekten müşterilerine satış yapamayacaklarını da düşünmüş olabilirler. Fark var. Bu farkın tabii kısa sürede yetkililere de buradan sizin vesilenizle seslenelim. Bu farkın kaldırılması çok önemli. İhracatımızın artmasına sebep olur kalkarsa, ama kalkmazsa da ülke ekonomisine zarar verecek gibi görüyorum. O yüzden fuarımızın daha iyi geçmesini de düşünüyordum ama çok çok iyi değil. İç piyasalarda e, hareket okulların açılışına kadar iyiydi. Okullar açıldıktan sonra malum tabii herkes yazlıklarından vesaire geldiler. Okul masrafları var. Öğrenci masrafları fazla. Dolayısıyla kuyumcuya düşen e, para ve gelir hafif düştü. Fakat daha sonraki şu haftalarda hareket tekrar var. E, yaklaşık üç senedir e, kışları bile yaz gibi geçiyor. Çok güzel. Kuyumculuk sektörü olarak güzel. Diğer sektörlerle ilgili aynı şeyi söyleyemeyebiliriz. Fakat finans sektörü olarak kuyumcu mağazalarının hareketi güzel. Değerlendirmemiz bu şekilde. Bizlerin de eskort olarak mağazalarımızın, şubelerimizin e, ve bize bağlı çalışan corner bayilerimizin işlerini güzel görüyorum yani. Hareketleri var. Çok iyi yani.